Kıymetli dostlar, hepinize yeniden merhabalar. Yeni bir son dakika gelişmesiyle huzurlarınızdayız. Emekli Alman Büyükelçiden Bay Kemal'e akıl almaz destek geldi. Türkiye'nin şu anda birleştiren bir lidere ihtiyacı olduğunu belirten Almanya'nın eski Ankara Büyükelçisi Martin Erdmann, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu yeteneğe sahip olduğunu söyledi. Dünya on dört Mayıs'ta düzenlenecek Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerini yakından takip ediyor. Türkiye'de görev yapan emekli Almanya'nın Ankara Büyükelçisi Martin Erdmann, D V Türkçe'ye yaptığı açıklamalarında Kılıçdaroğlu'ndan övgüyle bahsederek desteğini ortaya gösterdi. Öyle ki Erdmann, şu ana dek on seçim kaybeden Kılıçdaroğlu'nun bu seçimi kazanacağı yönünde ifadeler kullandı. Kılıçdaroğlu'nun bölünmüş Türkiye'yi yeniden birleştirecek yetenekte olduğuna inandığını belirten Erdmann, altılı masayı ve onların Cumhurbaşkanı adayını çok zor görevler bekliyor dedi. Erdmann şu ifadeleri kullandı. Kılıçdaroğlu kitleleri harekete geçiren bir siyasetçi değil ama zaten Türkiye'nin şu dönemde kitleleri elektrize eden ya da bölen bir lidere ihtiyacı yok. Ülkenin şu dönemde bir araya getiren, birleştiren bir lidere ihtiyacı var. Kılıçdaroğlu'nun olgulara dayalı tabiatı, alçak gönüllülüğü ve uzun yıllara dayanan siyasi tecrübesiyle parçalanmış ve bölünmüş Türkiye'yi yeniden birleştirecek yetenekte olduğuna inanıyorum. Müsaadenizle başka bir noktaya daha dikkat çekmek isterim. Altılı masayı ve onların Cumhurbaşkanı adayını çok zor görevler bekliyor. Almanca'da da dediğimiz gibi Herkül görevleri bunlar. Yıllarca, özellikle de son on yılda hem de siyasetin her alanında yapılmış hataları birkaç ayda düzeltmeleri imkansız. O sorunları çözmek sabır gerektiriyor, dayanma gücü gerektiriyor. Kılıçdaroğlu'nda o dayanma gücü var. O gücünü Ankara'dan İstanbul'a yaptığı adalet yürüyüşünde de gösterdi. İfadelerini kullandı.